Obezite günümüzde dünyadaki önemli sağlık sorunlarından bir tanesidir. Obezite vücuttaki birikmiş olan fazla yağ miktarını ifade etmektedir. Özellikle endüstriyel toplumun gelişmesiyle birlikte artan rafine gıda tüketiminin artmasıyla birlikte obezite de hızla artmaktadır. Günümüzde yaklaşık ülkenin %40'ı obezite tanımının içerisine girmektedir. Şu anda dünyada 4. Avrupa'da 1. sırada yer almaktadır Türkiye'nin obezite sıralamasındaki yeri. Obezite birçok hastalığın da kaynağını teşkil etmektedir. Kalp rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, akciğer problemleri, karaciğer yağlanması ve sonrasında gelişebilecek siroz, infertilite, damar rahatsızlıkları gibi hastalıkların öncüsü olarak kabul edilmektedir. Obezite tedavisinde öncelikli olarak hedefimiz hastaların diyetisyen ve egzersiz kontrolüyle fazla kilolarının kurtarılmasını sağlamaktır. Eğer diyet ve sporla fazla kilolarından hastalar kurtulamıyor ise çözüm cerrahi olarak düşünülmelidir. Obezitenin cerrahi tedavisi multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Sadece cerrahi olmak obezite tedavisini karşılamamaktadır. Ameliyat öncesi iyi bir hazırlık yapılması, hastanın obezite cerrahisine uygun olup olmadığının değerlendirilmesi, ameliyattan sonraki süreçte yakın takibinin edilmesi ve ameliyat sürecinin de tam teşekküllü bir hastanede yapılması gerekmektedir. Unutmayın ki obezite kaderiniz değildir. Mutlaka bir çözümü vardır. Cerrahi ya da cerrahi olmayan yöntemlerle birçok hastalığın risk faktörü olan obeziteden kurtulabilirsiniz.